Herkese yepyeni bir videoyla merhaba. Ben Nuray Wiegand. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi eşimle beraber yemek kursuna, Türk mutfağı kursuna gidiyoruz. <laughs> Geçen hafta da kayınpederimle gitmiştim ilk defa. Salı günleri oluyor. Haftada bir gün. Öğretmenlerden biri Suriyeli, biri de Türk. Çok da güzel, böyle geçen hafta gittim. O kadar güzel yemekler vardı ki işte pide, dolma. O kadar özlemişim ki yani üçüncü haftam oluyor bu hafta. Ama çok özlüyorum yani Türk yemeklerini. Çünkü burada genel olarak dondurulmuş yemekler var. Yani hazır. Sadece işte
Vogel.
Bu arada kameradan bakınca makyajımı ne kadar abarttığımı fark ettim. Çünkü çok çabuk hazırlandım. Şu an böyle inşallah uçar, hani şey yapıyoruz ya, çok makyaj yapıp böyle uçar ya uçar falan diyoruz. Yani yüzümde aslında sadece gözaltı var, kaş farı, rimel var, bir de allık var, hafif ruj. Ama yani fondöten falan yok. Ama çok abartılı gözüküyor yani şu an. Yani aslında bu bir hafta yemek kursunu böyle iple çekiyorum. Neden diye sorarsanız çok böyle burada dondurulmuş ürünler yiyoruz ve artık bir yerden sonra da sıkıyor. O Türk yemeklerinin güzelliğini anlatamam ve Almanlar çok böyle meraklı, çok böyle gördüğüm kadarıyla çok böyle meraklı bir şekilde bakıyorlar. Tarifini zaten dağıtıyorlar bu arada. Çok böyle şey ilgi var yani, onu gördüm açıkçası. Bir de iki tane Türk'le tanıştım ilk defa burada. Betül ve Dilek'le. Çok iyi kızlar gerçekten ve Dilek zaten öğretmen, Betül de oraya geliyor. Evi zaten çok yakınmış. Zaten çok da anlıyor o da yemekten. Yemek yapmaktan daha <laughs> doğrusu. Yani çok iyi, çok güzel insanlarla tanıştım orada. Aslında böyle eğer ki hani böyle yurt dışına, illa ki hani Almanya'dan bahsetmiyorum, herhangi bir yere gittiyseniz yani oradaki kursları öğrenebilirsiniz. Çünkü bu tür kurslar veriliyor ve bu kurslar ücretsiz oluyor. Ne bileyim işte insanların daha çok hem kaynaşması hem görmesi açısından. Yani çok böyle şeyler, sıcakkanlılar aynı zamanda. Mesela oranın galiba sorumlusu kadın Alman, işte haftaya geleceksin değil mi falan diye sordu direkt geçen hafta. Ben de geleceğim falan dedim. Çok iyi insanlar yani. Çok memnunum. Burayı da kayınvalidem söylemişti işte gidin diye. Haftaya da kayınvalidemle giderim. İsterseniz çekerim onu da. Yani çok geçen hafta mesela kayınpederimle gittim. İşte kamerayı orada açarım artık. Bay bay.
Christian, das ist mein.
Hä? Aha, sehen fast gleich aus, die zwei. <laughs> Wenn der älter sieht er gleich aus.
Bu da bizim hocamız. <laughs> Bu da çocukları. Çok yakışıklı ya.
Wie alt bist du? 11 schon. Ah, und er ist wahrscheinlich 7, ne? Ach, da war ich ja gut dran.
Evet, Betül'e yakınlaştıralım şöyle kamerayı. <laughs> Bakın neler yapıyoruz, mercimek köftesi.
Almanlara gösteriyoruz. Türk yemekleri nasıl olur?
Ja schon, oder?
Ve Christian da burada böyle yine konuşacak birilerini buldu, onlarla konuşuyor. Asla iş yapmıyor.
Ja, das schafft ohne Probleme.
One minute.
Ja, wird gut, wird gut, wird gut. Wird gut. Oh, hängen noch welche oben dran, gell?
Hängt noch dran.
Schneid die noch mal runterlegen sie.
Ist schwarz?
Ja, hier. Genau, hier.
Evet, şu an böyle bu Suriye yemeğinin bir şeyiymiş. Patlıcanlı pilav.
Genau.
Ama patlıcanlar tencerenin dibinde kalmış.
Angebacken.
Evet, neler yaptığımızı gösterelim. Şimdi paçanga böreği ama burada çok fazla ne yenmiyordu? Normalde paçanga böreği neyle oluyordu ya?
Paçanga böreği normalde pastırmayla olur.
Aa, evet, ama burada sucukla yaptık çünkü evet, pastırmayı yemiyorlar.
Ama biz sucukla yaptık. Çok kokacak, pembe, ağır gelecek.
Evet. Ondan sonra mercimek köftesi.
Yeah, yes, we have to make it soup.
Bu da bizim sigara böreğimiz. Bu da Suriye yemeği. Pilavlı, patlıcanlı ve kıymalı. Üstünde de fıstık var. Böyle. Şöyle çekeyim masayı falan da.
Tomorrow.
Şu an şöyle mekanı göstereyim.
Call your mom, why you don't call your sister and show her this?
Schatz.
Christian, do you like? Paçanga böreğini çok beğendi Christian bu arada. Bakın nasıl yiyor.
Yes, nice.
Nice.
Schatz, why you don't show little your sister?
Evet, şu anda Christian bekliyor ne için? Bulaşıklar yıkanıyor makinede. Onları kurulayacak. Bu arada hani yemekleri falan biz yapıyoruz. Aynı zamanda kurutuyoruz, şey yapıyoruz.
Und er macht
Ve şu gördüğünüz tontoş amca var ya, dedi ki sen hep konuştun, hiçbir şey yapmadın, şimdi iş yapman lazım dedi.
Und ich koche auch jeden Tag.
Machen YouTube-Videos.
Fleißige Männer muss man finden, gell?
Das war der Erste, der ihn mal zum Arbeiten gebracht hat.
Evet, biz şimdi eve geldik. Ha, bu arada orada bir tane de Alman bir kızla tanıştım. Adı Lisa'ydı. Lisa, ha? Ne? She's name?
Ja.
Lisa. Evet ve onu da çok sevdim. Çok iyi bir kızdı. Bu arada Cuma günü 2 gün sonra Betül ve Dilek bize kahvaltıya gelecekler köyümüze. <laughs> Artık videoyu kapatabiliriz. <laughs>
Du bist auch kaputt, ey.
Ay, sinirlerim bozuldu. <laughs> Christian'ın bakışına bakar mısın? <laughs> Üf, artık kapat şu videoyu der gibi değil mi? Evet, çünkü sabah 5.30'da işe gidiyor. O yüzden artık tabii uyumak istiyor. O zaman videoyu gerçekten bu defa kapatıyorum. İyi geceler. Can you say?
Jetzt Zähne putzen, ey. İyi geceler.